Merhaba Scroll TV izleyenleri, ben Aykut Göker. Bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayız ve yanımızda Melih Bilgin var. Merhabalar Melih, bugün bize ne tanıtacaksın?
Merhaba, öncelikle bugün Acer'ın 5745 DG 3D modeli var yanımızda.
Hı hı. Hı hı.
İsminden de anlaşılacağı gibi 3D bir model, yani 3 boyutlu bir ekrana sahip.
3D.
Teknik özellikleriyle başlayayım öncelikle.
Hı hı.
İçerisinde bir Core i7 işlemci var.
Hı hı.
Ama son jenerasyon değil, bir önceki jenerasyon 2010 yılında çıkan işlemcilerden. Bu işlemci 2 çekirdekli ve 2.67 GHz hızında.
Evet, güzelmiş.
Baktığımız zaman oyunlarda az çekirdek, yani 2 çekirdek, 3 çekirdek bunlar daha avantajlı çok çekirdeklere göre.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü oyunlar çok çekirdeği desteklemiyor.
Zaten desteklemiyorlar, evet.
Aynı zamanda turbo frekans özelliğiyle de 3.33 GHz'e kadar çıkabiliyor.
Hı hı. Hı, gayet iyiymiş.
Bu açıdan yüksek frekansı ve düşük çekirdek sayısıyla oyunlar için uygun bir işlemci diyebiliriz.
Hı hı.
Onun haricinde RAM bellek olarak 4 GB RAM bellek kullanılmış.
Hı hı.
DDR3 RAM bellek.
O gayet yeterli.
Bunlar da yine modern bellekler ve seviye olarak da gigabyte olarak da yeterli seviyede.
Peki kaç megahertzler biliyor musun?
1333 MHz'ler.
Çok iyi.
Güncel dediğimiz gibi en son çıkan RAM'lerden.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde tabii ürünün bir 3D ekranı var.
Evet.
15.6 inç boyutunda ve 120 Hz frekansına çıkabiliyor.
Hı hı.
3D için gerekli olan frekans 120 Hz. Bu sebeple bu cihaza da 15.6 inçlik 120 Hz bir LCD ekran yerleştirilmiş.
Hı hı.
Bu ekran Nvidia'nın 3D teknolojisini kullanıyor. Stereoskopik 3D teknolojisini 3D Vision isminde.
Hı hı.
Onu kullanabilmek için de yanında böyle bir gözlüğümüz var. Şöyle taktığımız zaman biraz çirkin oluyor ama kenarlardan ışığı kesebilmesi için gözlükleri geniş yapılıyor.
Evet, kapatılmış özellikle kenarları.
Şurada görebileceğin gibi bir pil bölümü var.
Hı hı. Hı hı.
Gerektiği zaman şarj edebilmek için. Aynı zamanda da bir kızılötesi alıcısı var. Şurada ekran üzerinde de görebileceğin gibi kızılötesi verici var orada da.
Hı hı. Evet, evet.
Bu ekran ve gözlük arasındaki stereoskopi bağlantısını sağlıyor.
Bağlantıyı. Hı hı.
Açıp kapama, açıp kapama yaparak sürekli ekranda bir 3D görüntü elde etmemizi sağlıyor. Bu gözlük bize gelen ürünün kutu içeriğinde dahildi. Ama piyasada satılan ürünlerde de öyle mi?
Evet, çok güzel.
Evet öyle. Çünkü gözlük almadan ekranı kullanamayız.
Evet, kullanamayız. Hı hı.
Tek gözlükle geliyor. Hani televizyonlarda tek gözlükle gelmesi bazen sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü ailenin diğer üyeleri gözlük almak zorunda kalıyor.
Evet, evet, çok büyük sıkıntı. Evet, filmleri teker teker izlemek hiç hoş olmuyor.
Evet, ama bu ürünün ekranı 15.6 inç olduğu için hani bunu 2 kişi, 3 kişi izlemek çok mümkün değil.
Evet.
O yüzden tek gözlük gelmesi mantıklı.
Hı hı. Tek gözlük yeterli.
Çünkü sadece tek bir kişi tam karşıdan seyredebildiği için görüntü alabiliyor.
Hı hı.
Ben şöyle bir eksisi olduğunu fark ettim denemelerimde. Ekranı biraz parlak. Bu sebeple ışıklı ortamlarda, özellikle gündüz şartlarında biraz ekran parlama yaratıyor. Bu sebeple de 3D kalitesi düşüyor. Gece ya da daha karanlık ortamlarda daha iyi.
Anladım.
Bu sebeple hani gündüz kullanımında biraz ürünün sıkıntılı olduğunu, 3D kalitesinin düşük olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun dışında biraz teknik özellikleri dışında cihazın tasarımından bahsedeyim sana.
Evet.
Gördüğün gibi klavyesi ergonomik. Fena değil yani, çok iyi bir klavye değil ama yine de başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Nispeten beğendim.
Hı hı.
Touchpad bölümü de alüminyumdan imal edilmiş. Gene touchpad de oldukça şık.
Hı hı.
Çoklu dokunmatik desteği de bulunuyor. Yine touchpad'i de başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Geniş olması da bir avantaj.
Peki duruşu böyle biraz kalkık duruyor arka kısmından.
Evet, ondan hemen bahsedeyim sana. Şöyle kapatayım. Şurada bakarsak pil bölümünün biraz açıkçası biçimsiz olduğunu görüyoruz.
Hmm. Evet, evet dışarıda. Bayağı bir dışarıda duruyor.
Dışarı doğru inşa edilmiş pil, alandan tasarruf edebilmek için.
Hı hı.
Bu aslında cihazı masa üstünde kullandığımızda
Evet, çok hoş duruyor masa üstünde şu anda. Duruş çok güzel.
bize karşı bir açı oluşturuyor cihaz.
Hı hı.
Bu sayede görüş açımız güzel oluyor ama bunu dizimizde kullandığımız zaman, yani bacağımıza koyduğumuz zaman açıkçası biraz rahatsızlık yaratıyor.
Hı hı. Ha, evet. Orada sıkıntı mı olacak acaba? Sanırım uzun süre kullanımda ağrısız olabilir.
Ağrısız olabiliyor hem de biraz böyle biçimsiz oluyor. Yani açısı, buradaki açıyı o dizimize koyduğumuzda elde edemiyoruz.
Hmm. Anladım. Tabii. Haklısın.
Bu da ergonomi açısından kötü olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Adı üstünde dizüstü bilgisayar.
Evet.
Yani <laughs> sık sık diz üstünde de kullanmamız gerekecek.
Doğru.
Düz pil versiyonu da var. Yani daha düz olan pil versiyonu da var ama onun hücre sayısı tabii daha düşük oluyor.
Hı hı. Daha düşük.
O da çalışma süresinin kısalması anlamına geliyor. Bu sebeple de dezavantaj yaratıyor diyebiliriz.
Peki bu versiyon ne kadar süre boyunca çalışabiliyor?
Bu versiyon benim yaptığım testlerde 3 saat civarına kadar performans sergileyebiliyor.
Hı hı. Anladım.
Tabii tüm özellikleri açık olduğunda bahsediyorum.
Anladım.
Ekran parlaklığı falan.
Hı hı.
Hepsi açık olduğunda bu değere ulaşıyor. Bu aslında böyle bir bilgisayar için iyi.
Evet.
15.6 inç boyutunda i7 işlemcili bir bilgisayar için iyi diyebiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Tabii ayarları kısarak bu süreyi daha da uzatmak mümkün.
Hı hı.
Son olarak şu iki özelliğinde değinmeden geçmeyeyim.
Tabii.
Üzerinde bir Blu-ray optik sürücü var.
Oo, çok iyiymiş.
Blu-ray destekli. Bu sayede HD filmleri ya da Blu-ray destekli filmleri de bu cihaza takıp izleyebiliyoruz.
Hı hı. 3D Blu-ray filmler. Hı hı.
Bir de ses özelliğinden bahsedeyim. Dolby Home Theater hoparlör var üzerinde. Bu da yine etkileyici bir ses deneyimi sunuyor. Ses seviyesi çok yüksek değil ama sesin kalitesi, yaygınlığı, genişliği oldukça iyi diyebilirim.
Genel olarak bakıldığında biraz eğlence için yapılmış bir cihaz herhalde.
Evet, multimedya odaklı bir bilgisayar diyebiliriz.
Hı hı.
Oyunlar için de yine tercih edilebilecek bir ürün. Ama ekran kartı biraz performansı düşük kalıyor. Nvidia GT 425M modeli var üzerinde.
Evet.
Bu çok yüksek performanslı değil.
Hı hı.
Açıkçası yani böyle bir bilgisayardan daha fazlasını beklerdik. Bu bir dezavantaj olmuş. Onun dışında tabii 3D ekranda fiyatı arttıran bir etken.
Evet.
Bu sebeple eğer 3D ekrana özel bir ilginiz yoksa bu bilgisayarı almanın çok da mantığı yok diyebilirim.
Anladım. Haklısın. Peki çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka ürün incelemesinde görüşmek üzere.